Çalışan anneye destek paketi geliyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'de 2001'de 2.38 seviyesinde olan doğurganlık hızı 2023'te 1.51'e gerileyerek nüfus yenilenme eşik değeri olan 2.1'in altına düştü. Başkan Recep Tayyip Erdoğan son iki kabine toplantısında bu konuya özellikle değinerek yaptığı açıklamalarda Türkiye'deki azalan doğum oranlarını varoluşsal bir tehdit, felaket olarak nitelendirmişti. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışan anneye destek paketi kapsamında talimat verdi. Cumhurbaşkanı'nın talimatı sonrası Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş sunum gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen sunumun ardından AK Parti kurmayları bu sürecin sadece doğum izniyle sınırlı olarak kalmaması gerektiğini, dünya örneklerinin de incelenerek ikinci ve üçüncü çocuğa kademeli olarak devlet desteği verilmesi gerektiğini ifade etti. Toplantıda ikinci ve üçüncü çocuğa göre kademeli olarak izin artırılmasının yanı sıra kreş veya kira desteği ya da kadının özlük hakkıyla beraber maaşında yapılabilecek bazı düzenlemeler öne çıktı.
Meclisteki taslak yasalaşırsa doğum yapan, çalışan kadınlara doğum izni bir yıl olacak ve kreş ve kira desteği sağlanacak. Burada amaç doğumun özendirilmesi ve nüfus artışının sağlanması. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, İzmit.